2-1'lik mağlubiyetin rövanşında Fenerbahçe Kadıköy'de Feyenoord'u yenebilecek mi? İlk düdük geldi ve maç başladı. Stein Musa'ya gönderdi. Karşı karşıya İrfan Can. Szymanski'den Duran'a. Ceza sahası dışından mükemmel bir gol. Ama offside. Sauer bir çalım. Ueda'ya. Ueda vurdu İrfan Can. Talisca Semedo'ya verdi. Tekrardan Talisca. Şut açısını buldu. Vurdu ve mükemmel bir gol. Anderson Talisca. Ueda aldı topu. Tekrardan Sauer'e döndü. Sauer vurdu İrfan Can. Ve ikinci yarı başladı. İlk pozisyon Feyenoord'dan. Uzaklardan bir şut ama İrfan Can. Szymanski. Ara pası. Jhon Duran karşı karşıya ve gol. Stein Wang'ı gördü. Wang karşı karşıya ve gol. Kanatta Archie Brown. Duran'a verdi. Duran Talisca'yı gördü. Talisca karşı karşıya vurdu ve ikinci golünü attı. Fred. Talisca oynadı. Talisca tekte. En-Nesyri'yi gördü. En-Nesyri adamını geçti. Karşı karşıya ve En-Nesyri. Bitti. Bitti. Fenerbahçe 4-2 kazanıyor ve playoff adını yazdırıyor. Sizce Fenerbahçe turu geçebilecek mi? Skor tahmininizi yorumlara yazın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.